Benim sorum uzak doğu ülkeleri Japonya, Kore, Çin gibi ülkelere peygamber gelmiş mi? İlahi kitap gelmiş midir? Çünkü bunlarda nice değişik dinler var. Bunlar kıyamette sorguya çekilecek mi? Diye sormuş efendim.
Evet. Allah ayet-i kerimede öyle buyuruyordu. Resul göndermediğimiz kavme azap etmeyiz. Hiç azap eder miyiz? Buyurur. Eğer Resul göndermemişsek onu nasıl hesaba çekeriz? Ondan sorumlu tutarız? Allah her kavme mutlaka Resul göndermiştir. Hem de onların dilini konuşan Resul göndermiştir. Neden öyle buyurdu? Onlara iyice Allah'ın ayetlerini açıklasın, beyan etsin diye onların diliyle gönderdik. Dolayısıyla Resul göndermediği hiçbir kavim yoktur. Aynı şekilde Resulullah Efendimiz'den sonra İslam'ın ulaşmadığı bir nokta olamaz. Çünkü Allah kulunu iman etsin, abd olsun, Resulüne tabi olsun diye yaratmış. Dolayısıyla mutlaka ulaştırır, ulaştırmıştır. Ama onlar kendi dinlerinde ısrar etmişlerdir, o ayrı şey. Şu anda Çin'de de, Japonya'da da, Uzak Doğu'da da her yerde Müslümanlar var. Yetmez, Müslümanların bir de mabetleri, camileri vardır. Ama onlar çok az, çok azınlıkta. Resulullah Efendimiz sahabeyi dünyanın her yerine göndermiştir. Dünyanın her yerine göndermediği bir yer yoktur. Veda hutbesinde 25 bin tane sahabe var. 25 bin sahabe. Estağfurullah. 125 bin sahabe. 125 bin sahabenin yaklaşık 10 bini hariç, gerisi hepsi dışarıdadır. Hepsi görevli, hepsi dışarıdadır. Hepsi Allah Resulü'nün Resulleridir ve hepsi dışarıdadır. Burada mesela Diyarbakır'da yaklaşık 500 tane sahabe vardır. Eğer buraya 500 tane düşmüşse ona göre hesap etmek lazım. Daha önce anlatmıştım galiba. Resulullah Efendimiz iki sahabeyi Çin'e gönderiyor. Çin. Çin'in bir bölgesini ayrı ayrı bölgelerine gönderiyor. Aradan 2 yıl geçiyor. Bir tanesi diyor ki, burada gerekeni yaptık. Burada zaten artık İslam yayılmaya başladı. Ben artık dayanamıyorum. Resulullah Efendimiz'i görmeye gidiyorum. Dayanamıyorum.
Öteki, ben diyor bekleyeceğim, ben kalacağım. O gel diyene kadar bekleyeceğim. Buna beraber yürüyerek gidiyorlar. Deveyle gidiyorlar, gemiyle gidiyorlar artık. Yaklaşık bir seneyi alan yoldur. Bir sene. Sahabe yola düşüyor. Kendi yerine elbette ki birini bırakıyor, yola düşüyor. Medine'ye geldiğinde haber alıyor ki Resulullah Efendimiz vefat etmiş. Ertesi gün dönüyorum diyor. Tekrar yola düşüp dönüyor, geri dönüyor. Dünyanın her yerinde sahabeler vardır. Yani Resulullah Efendimiz'in Resulleri vardır. Resul göndermediği kavme azap etmez. Bununla beraber <clears throat> herhangi bir topluluğa dinin gerçek olarak, hak olarak ulaşmış olması gerekir ki sorumlu olsun. Yani dinin dostlarından oraya dinin gitmiş olması gerekir. Düşmanlarından değil. Yani biri İslam'ı anlatmış, kötülemiş, o değil. Gerçek manada Allah onunla kendine davet etmiş olması gerekir. Allah öyle buyurdu ayet-i kerimede. Biz onlara ayetlerimizi iyice açıklamadan, beyan etmeden, o iyice kavramadan hiç azap eder miyiz? Hiç yakışır mı böyle bir şey buyuruyor. Diyelim ki ulaşmadı. Yani bir ailede bir çocuk vardır, farz edin. O ailede başka bir din vardır. İslam ulaşmadı ya da yanlış ulaştı. O sorumlu mudur? Kesinlikle hayır. Allah onu ondan sorumlu tutmaz. Nereden sorumlu tutar? Kendi dininde. Bütün mesele Allah'a şirk koşmamış olmasıdır. Söyledim sohbetin başında. Onun fıtratında İslam mevcut zaten. Kulluk mevcut zaten. İman mevcut. Dolayısıyla bildiği kadarıyla sorumludur. Öğrendiği, anladığı kadarıyla sorumludur. Sorumlu tutar Allah. Ne kadar biliyorsa o kadar sorumludur. Allah ona ne kadar öğretmişse sorumluluğu o kadardır. Öğrendiği kadarıyladır. Bunu böyle anlamak lazım. Rabbimizden anlamamız gerekir. Biz kendi çocuğumuza bir şeyi öğretmeden onun hesabını ona sorar mıyız? Hayır. Alemlerin Rabbi yarattığı kuluna öğretmediği bir şeyin, vermediği bir şeyin hesabını sorar mı? Yakışır mı böyle bir düşünce, böyle bir fikir? Haşa.
Evet, herkes, hepsi onun kuludur. Onun için ayet-i kerimede ne buyuruyor? İhtilaf ettiğiniz konularda yarın kıyamet günü Allah aranızda hükmünü verecek. Hükmü verecek olan odur. Bu hükmü biz veremiyoruz. Hükmü ben veririm dedi. Yaratan yarattığını bilmez mi? Ona ne verdiğini bilmez mi? Ne öğrettiğini bilmez mi? Elbette ki bilir. Bilir ve ona göre hesaba çeker. Hesap Allah'ın bilgisine göredir. Alemlerin Rabbine göredir. Rahman ve Rahim olan alemlerin Rabbine göredir. Onun için hiç kimse kimsenin hesabını göremez. Allah vermediği bir şeyin, öğretmediği bir şeyin de hesabını sormaz. Evet.